Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, bugün yine yeni bir Osmanlı Türkçesinde Arapça ve Farsça unsurlar dersimizde birlikteyiz. Bir önceki dersimizde tamlamalardan, Arapçadaki tamlamalardan isim tamlamalarını gördük arkadaşlar. Bugünkü konumuz sıfat tamlamaları ve zincirleme tamlamalar. Evet, sıfat değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi bir ismi niteleyen kelimelere vermiş olduğumuz isimdir. Peki sıfat olan kelime ismi hangi cihetlerle niteler? Çok cihetlerle. Miktarı itibarıyla, cinsi itibarıyla, rengi itibarıyla, keyfi cihetiyle, bir kusuru, bir ayıbı cihetiyle, her cihetle ismi niteleyebilir. İşte böyle bir isim ve bir sıfattan mürekkep, vücuda getirilmiş, oluşturulmuş olan terkiplere, tamlamalara biz sıfat tamlamaları diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, konumuz sıfat tamlamaları. Başlığımızı şuraya yazalım arkadaşlar. Sıfat tamlamaları. Sıfat tamlamaları. Mesela değerli arkadaşlar, hatırlarsanız bir önceki dersimizde isim tamlamalarında bir tamlamanın isim tamlaması olduğunu nasıl anlarız diye bir soru sorduk. Dedik ki kimin veya neyin suallerini sormamız lazım tamlanan kelimeye. Çünkü isim tamlamalarında hatırlayınız iki kelimemiz bizim mevcuttu. Birinci kelimeye tamlanan, ikinci kelimeyi ise biz tamlayan diyorduk. Mesela Babül Beyt. Bab kapı demek, beyt de ev demektir. Evin kapısı. Biz soruyoruz neyin kapısı? Eğer cevap alabiliyorsak bunun ismi isim tamlaması olmuş oluyor. Sıfat tamlamalarında ise nasıl sualini soruyoruz değerli arkadaşlar birinci kelimeye. Mesela Esmaül Hüsna. Hatta misalimizi tahtaya yazalım. Orada anlatalım arkadaşlar. Esmaül Hüsna.
Evet, esma isimler demek. Tek başına isimler. İşte bu isimleri bir sonraki kelimemiz eğer ki niteliyor ise herhangi bir cihetle biz buna sıfat diyoruz. Tamlamaya da sıfat tamlaması diyoruz arkadaşlar. Sıfat tamlaması olduğunu anlamak için de tamlanan dediğimiz isim tamlamalarında veya sıfat tamlamalarında mevsuf dediğimiz kelimeye hangisi sualini soruyoruz. Eğer cevap alabiliyorsak bunun ismi sıfat tamlaması olmuş oluyor. İsimler. Nasıl isimler? El-Hüsna, güzel olan isimler. Evet, bakın cevap alabiliyoruz. Dolayısıyla bizim tamlamamız sıfat tamlaması olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Evet, hatırlayınız. İsim tamlamalarında birinci kelimemize muzaf, Türkçe ifadesiyle tamlanan, ikinci kelimemize ise muzafun ileyh, yani tamlayan diyor idik. Sıfat tamlamalarında ise birinci kelime arkadaşlar mevsuf, yani vasıflanan, ikinci kelimeye ise vasıflayan anlamında sıfat demiş oluyoruz. Evet, şu bizim birinci kelimemiz mevsuftur. Şu da arkadaşlar sıfat. Demek ki mevsufa nasıl sualini sorduğumuzda cevap alabiliyorsak o tamlama sıfat tamlaması olmuş oluyor. Evet, bunu böyle ifade ettikten sonra değerli arkadaşlar, şimdi peki biz sıfat tamlamalarında sıfat olarak hangi kelimeleri kullanabiliyoruz? Elbette sıfat olan kelimeleri kullanabiliyoruz. Peki sıfat dediğimiz kelimelerin kapsamına hangi kelimeler giriyor? Evet, öncelikli olarak zamirler kesinlikle girmiyor arkadaşlar. Ve alem dediğimiz özel isimler de girmiyor. Bunun haricindeki müştak isimler, yani türemiş isimler sıfat olarak kullanılabiliyor. Özellikle ismi mensuplar daima sıfattır arkadaşlar. İsmi mensuplar daima sıfat manasındadır. Bunun haricinde yine müştak olan, türemiş olan isimlerden ismi fail, ismi mef'ul, sıfatı müşebbehe, mübalağalı ismi fail ve ismi tafdil sıfat olarak çoklukla bu sıfat tamlamalarında kullanılan kelimelerdir değerli arkadaşlar. Ama önemli bir nokta, orada isim manasını ifade etmeyecek. Biz onu orada sıfat olarak kullanmış olacağız. Evet, bakın bazı tamlamalar vardır ki hangi manayı verdiğimize bağlıdır. Sıfat olarak da algılanabilir, isim olarak da algılanabilir arkadaşlar. Örnek olarak bakın şuraya yazalım. İkramül latif.
İkramül latif. Mesela ikram nasıl bir ikram? Latif, çok ince, çok nazik, güzel bir ikram. Bakın bu haline sıfat tamlaması. Veya başka bir misal daha verelim. Zehrül katil. Evet, zehir belli zaten. Katil, öldüren veya öldürücü demek. Zehir, sıfat tamlaması olup olmadığını anlamak için nasıl sualini soruyorduk mevsufa. Nasıl bir zehir? Katil olan bir zehir, yani öldürücü olan bir zehir. Nasıl bir ikram? Latif bir ikram, güzel bir ikram, ince bir ikram. Bakın bu mana itibariyle düşündüğümüzde bunlar birer sıfat tamlaması. Bir manayla düşündüğümüz zaman, bir mana ile düşündüğümüz zaman sıfat tamlaması, yani ikramül latif. Nasıl bir ikram? Latif, ince bir ikram. Ama diğer türlü latifin ikramı. Kimin ikramı? Latif, ince, nazik birisinin ikramı. Veya latif isminde diyelim birisinin ikramı. Aynı şekilde zehrül katil, öldürücü olan zehir. Veyahut katilin zehri. Kimin zehri? Katilin zehri. Bakın bir cihetle düşündüğümüzde sıfat tamlaması gibi oluyor. Başka bir cihetle düşündüğümüzde ise isim tamlaması şeklinde mana verebiliyoruz. Ama ismi mensup ile yapılanlar arkadaşlar daima daima sıfat tamlamasıdır. Mesela ikram-ı ilahi diyecek olsak, ikram-ı ilahi. Evet, ikram-ı ilahi. İkram. Nasıl bir ikram? İlahi bir ikram. Yani Allah'a ait bir ikram. İsmi mensuplar kesinlikle siz söyleyiniz, isim manasını taşımazlar arkadaşlar. Veya isim tamlaması manasını yüklenmezler. Veya mesela kudreti ilahiye.
Kudreti ilahiye. Evet, nasıl bir kudret? İlahiye, Allah'a ait ilahi bir kudret. Bu da sıfat tamlaması. Ama bunlara isim manasını kesinlikle veremeyiz. Evet, bunlar sıfat tamlaması olarak ifade ediliyor. Ama diğer türlü icap ederse sıfat tamlaması veya icap ederse isim tamlaması anlamını yüklenebiliyormuş değerli arkadaşlar. Şimdi sıfat tamlamalarının isim tamlamalarından bir farkı arkadaşlar, hatırlarsanız muzafın ileyh, muzafa herhangi bir cihetle tabi olmak mecburiyetinde değildi isim tamlamalarında. Yani tamlayan tamlanana herhangi bir cihetle bağlı değildi. Ama sıfat tamlamalarında sıfat arkadaşlar mevsufuna Osmanlıca'da 5 cihetle tabi olmak zorundadır. Peki nedir bunlar? 1. Eğer mevsuf arkadaşlar müzekker ise, erkek ise sıfatı da müzekker olmak zorundadır. Müennes ise mevsuf, sıfatı da müennes olmak zorundadır. Eğer mevsuf tekil ise, yani müfret ise sıfatı da müfret. Eğer tesniye ise, ikili çoklu ifade ediyorsa sıfatı da aynı şekilde ikili çoklu ifade etmek zorunda. Eğer ki cemi sigasıyla geliyorsa, yani çoğul ise aynı şekilde sıfatı da çoğul olmak zorunda değerli arkadaşlar. Bu beş cihet itibariyle Osmanlıca'da, yalnız altını çizerek söylüyorum, sıfat mevsufuna tabi olmak zorunda. Fakat biz bunu Arapça cihetiyle düşünecek olsak, Arapçada bu saymış olduğum 5 cihete ilaveten 5 cihette daha sıfat mevsufuna tabi oluyor arkadaşlar. Mesela eğer ki sıfat tamlamasında mevsuf harekesi ötre ise, yani kelimenin son harekesi ötre ise sıfatın da son harekesi, harfinin harekesi ötre oluyor. Esre ise bu da esre oluyor arkadaşlar. Üstünse bu da üstün oluyor. Veyahut eğer ki mevsuf lamı tarifli ise, yani marife ise, yani bilinen bir isim ise muhakkak sıfatı da marife olmak zorunda. Yani elif lam takısı almak zorunda. Ama eğer ki mevsuf nekre olarak geliyorsa, yani cins isim olarak geliyorsa, yani elif lam takısı almıyorsa bu sefer arkadaşlar sıfat da elif lam takısı almaz.
Ama Osmanlıca'da bu elif lam takılarına ve i'rab kısmına, yani sıfatın mevsufuna hareket cihetiyle bağlı olma noktasına çok fazla dikkat etmiyoruz. Yani bu Osmanlıca kısmında bizi ilgilendiren bir cihet değil. Demek ki Osmanlıca'da sıfat tamlamalarında sıfat mevsufuna, tekrar edecek olursak eğer, 5 cihetle tabi oluyormuş arkadaşlar. 1. Müzekker olmak noktasında. 2. Müenneslik noktasında. 3. Müfretlik. 4. Tesniye ve 5. Cemi noktasında tabi olmak mecburiyetindeyim.